Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben böyle giyindim. İlk defa kaç gündür dışarıya çıkmıyordum. Dışarıya çıktım. Hava çok kötü çünkü. Karlar bayağı yağdı. Kar, her yer kar. Mahallemizin maskotu <laughs> böyle peşime geldi. Şimdi geri döndü, gidecek eve. Bakalım, ben şöyle bir çarşıya doğru gidiyorum. Sizleri de götürmek istedim. Beraber gidelim, gezelim. İnşallah dolaşıp böyle bir hava almak istedim. Olabildiği kadar, çekebildiğim kadar sizlere gittiğim yerlerden çekim yapmaya çalışacağım. Karın kalınlığını görüyor musunuz arkadaşlar? Yolumuz açık tabii. Açtılar yollarımızı ama gerçekten de öyle. Şu anda hiç erimedi. Hala her yer buz gibi duruyor. Ben böyle bir kar havası almak istedim. Hiç çıkmamıştım dışarıya. Bembeyaz her yer. Gözüm alıyor, bakamıyorum. Arkadaşlar tam yolda eşime rastladım. Çok uzaklaşmamıştım. Yeni çıktıydım bahçeden. Arabamız çalışmadı bugün. Çok soğuk, sıfırın altında on beş on altı dereceydi. Çalıştırdılar şimdi. Eşimle artık çarşıya doğru gideriz. Mahallemizin maskotu, bahçemizin böyle süslü köpeği var. Ay, yan dönermişim. Bir de gördüğünüz minik yavrumuz var. Onu da büyütüyorlar bahçede. Çalıştı değil mi Bilal Bey artık?
Araba çalışacağım mı?
Arabamız.
Araba?
İyi, şükürler olsun. İki gündür çalıştıramıyoruz. Aküde sorun varmış. Yeni akü alındı da. İyi karşılaştık yolun ortasında.
Eksik olsun.
Bu da bahçemizin minik köpeği. Sık sık göreceksiniz bunu. Ben evden dışarıya çıkmıyordum. Dışarıda başka bir karlı hava, her yer kar. İyi ki de çıkmışım. Güneş de çok güzel. Hani soğuk bir hava değil dışarı.
Ne oluyor lan?
Dükkanımızın önüne geldik. Kılıç Market.
Çıkacaksan şöyle çık da şöyle az ileri vardı.
İniyoruz. Hayırlı işler Bilal Bey.
Sağ ol, buyur Elmas Hanım, hoş geldin.
<laughs> Çok hızlı girdin.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Dükkanımıza geldik arkadaşlar. Sizleri dükkana getirdim bugün.
İyi gel.
Tesadüf oldu işte, eşim beni alınca beraber böyle iş yerimize geldik sizlerle.
İyi gel kahve ısmarlayayım gel.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Geliyorum Bilal Bey. Sık sık göreceksiniz artık dükkanda beni de böyle. Eşimle beraber geliyorum buraya çünkü. Arkadaşlar dükkandan çıktım, eve doğru gidiyorum. Görüyorsunuz. Hem hava alacağım hem yürüyeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımda kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.